Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın iki bin on yedi senesinden çıktığından beri geçirdiği değişimlere ve Brawl Stars'ın bütün tarihine bakacağız. Birazcık sizi zamanda geriye alalım. Bugün iki bin on yediye gidiyoruz. Yani Brawl Stars'ın çıktığı ilk zamana. Bugün yeme videosu gelecekti bu arada. Ama yetiştiremedim. Yani yeme videosu yetişmedi. Yeme videosunu umarım yarın, yani pazar günü atacağım arkadaşlar. Bir de dün beni gerçekten yeniden uğraştırdınız arkadaşlar. Yaklaşık bin tane yorumu teker teker okudum ve cevapladım. Bu kadar fazla yorum gelmesini beklemiyordum. Ha bir de bayağı da bir like atmışsınız. Like'ları zaten hiç demeye gerek yok. Like'lar benim cidden çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu videoda altı bin bekliyorum. altı bin harbiden hani artık nasıl like isteyeceğimi de bilmiyorum ama altı bin istiyorum yani bak. Eğer Haziran iki bin on yedide Türkiye'de yaşıyorsanız siz Brawl Stars'ın kapalı betasına giremediniz. Çünkü Brawl Stars iki bin on yedide sadece Kanada için kapalı beta'ya çıktı. Ve bu oyun arkadaşlar mobil oyun dünyasını kökünden değiştirdi. Oyunun başlangıcında sadece on beş tane karakter vardı. İlk on beş karakterler Shelly, Jessie, El Primo, Nita, Dynamike, Brock, Colt, Poco, Bull, Ricochet, daha doğrusu Ricochet'in ismi sonradan Rico oldu fakat bildiğiniz Rico arkadaşlar bu. Barley, Bo ve Mortis vardı arkadaşlar. İki tane de efsanevimiz vardı. Bunlardan bir tanesi Crow, diğeri de Spike. Ve oyun ilk çıktığında biliyorsunuz manzara modu olarak oynayamıyordunuz. Yani yatay oynayamıyordunuz. Bildiğiniz telefonu tutuyordunuz arkadaşlar. Telefonu böyle tutarak oynuyordunuz. Yani bildiğiniz Clash Royale tarzı bir oyundu. Ve bu cidden çok iğrençmiş o zamanlar düşünürsek. Brawl Stars böyle mi oynanır abi? Böyle nereye kadar oynayacaksın? Nereye ateş edeceksin değil mi? Arkadaşlar on beş tane karakter vardı bildiğiniz gibi Haziran ayında Brawl Stars ilk çıktığında. Fakat Brawl Stars ilk çıktığından bir ay sonra yeni bir karakter daha eklendi. Ve yeni karakter sayımız on altı oldu. Bu karakterin ismi de Piper'dı. Piper eklendikten iki ay sonra yani iki bin on yedinin Eylül ayında Tara ve Pam de oyuna eklendi. Ve oyunda cidden çok büyük değişiklikler oldu. Çünkü bu karakterler birazcık daha strateji isteyen bir karakterlerdi. Ve çok daha ilginç bir şey var ki iki bin on yedide oyun ilk çıktığında savaş topu modunda ateş ederken mermi harcamıyordun. Ve bu da Mortis gibi karakterlerin savaş modunda çok fazla kullanılmasına neden oldu. Çünkü Mortis'in zaten oyun ilk çıktığında çok upuzun bir mesafesi vardı. Upuzun mesafesiyle beraber bu alıyordu. Hiç mermi kullanmadan diğer kaleye kadar gidiyordu. Siz de biliyorsunuz zaten. Şu an bile öyle. Bir de hiç mermi kullanmadan bunu yaptığınızı hayal edin. Yani iki bin on yedide savaş topu oynuyorsanız Mortis sizin için en iyi tercih. Fakat iki bin on yedi Aralık ayında çok değişik bir şey oldu. Çok iğrenç bir şey oldu hatta oyun için. Oyuna Darryl eklendi arkadaşlar. Peki Darryl'ın oyuna katkısı ne olabilir? Neden oyun iğrenç olmuş diye soracak olursanız. Arkadaşlar Darryl'ın ultisi tam tamına yirmi üç buçuk kare gidiyordu. Bildiğiniz yirmi üç buçuk kare. Haritanın bir ucundan bir ucunu gibi düşünün. üç kat daha uzun. Şu an sadece yedi kare gidebiliyor. iki bin on yediden Mart'ın iki bin on sekizine kadar hiçbir güncelleme olmadı arkadaşlar Brawl Stars. Fakat Mart'ın iki bin on sekizinde çok garip bir şey daha oldu. Oyun dikey moddan yatay moda çevrildi. Ve oyuna aynı zamanda güç puanları eklendi ve karakterleri bu şekilde yükseltmeye başladı. Çünkü oyunun ilk başında güç puanı yoktu, iksirler vardı arkadaşlar. İksirler kaldırıldı, güç puanları eklendi. Mayıs iki bin on sekizde ise çok daha ilginç bir şey oldu. Çünkü oyuna hesaplaşma modu geldi ve hesaplaşma moduyla beraber oyuna Penny ve Frank eklendi. Aynı zamanda oyuna kupa yolu getirildi ve oyunda bazı dengeleme değişiklikleri yapıldı. Ve arkadaşlar bu gelişmelerden bir ay sonra oyun Android'e ilk defa çıktı. Aynı zamanda biliyorsunuz ilk zamanlarda savaş kutuları vardı. Savaş kutularının içerisinde de elmas koydular bu güncellemelerde. Oyun iki bin on sekiz Eylül ayına kadar hiçbir güncelleme almadan gene devam etti.
Fakat iki bin on sekiz Eylül ayında bir güncelleme daha oldu. Bu güncellemede Mortis'e yeni model geldi arkadaşlar. Mortis eski görünümünden yeni görünümüne geçti. Aynı zamanda oyunda bildiğiniz gibi bazı etkenler vardı. Tepeden meteor yağıyordu, bildiğiniz iksir içiyordunuz, oyunda güçleniyordunuz. Bunları eklediler ve aynı zamanda savaş günlüğüne bakabiliyordunuz bundan sonra. Yani oynadığınız maçların tekrarını izleme özelliği getirildi. Ve Aralık iki bin on sekizde oyun tarihi için çok değişik bir şey daha yaşandı. Bir tane sunucusu vardı, hatırlayan var mı bilmiyorum, Ryan diye. Ryan çok güzel bir haberle geldi. Brawl Stars globale çıkıyordu. Oyun globale ilk çıktığında arkadaşlar oyuna hemen bir efsanevi daha getirdiler. Bu efsanevinin ismi de Leon'du. Aynı zamanda arkadaşlar oyun ilk globale çıktığında şu an oynadığımız oyuna çok benziyordu. Oyundaki bazı şeyleri değiştirdiler. Grafiklerini falan değiştirdiler. iki bin on dokuzda girilmesiyle beraber Brawl Stars yeni bir karakter daha tanıttı. Bu karakterin ismi Genie'ydi ama şöyle bir sıkıntı vardı. Genie ultisini kullanıyor, eliyle beraber karakteri çekiyor ya. Eliyle beraber karakteri çekerken oyun hata veriyordu. Brawl Stars hemen ani bir güncelleme getirdi ve bu hatayı çözdü arkadaşlar. Artık Genie birini çekince oyun çökmüyordu. Ve oyun bir tek sizin için değil herkes için çöküyordu o zamanlarda. iki bin on dokuz Şubat ayında ise çok daha garip bir şey oldu. Oyuna Carl geldi ve kuşatma modu geldi arkadaşlar. Hani robotlar vardı, hatırlıyor musunuz? Kendi üstünüzdeki robot vardı, onun üstündeki robot vardı. Ve oyuna birkaç tane kozmetik getirmeye başladılar bu güncellemede. Ve arkadaşlar Mart Nisan aylarında ise oyuna Rosa geldi. Rosa oyunun ilk çıktığındaki en bozuk karakteriydi. Hani açık ara en bozuk karakteriydi. Rosa biliyorsunuz ultisiyle beraber kendisine gelen hasarları azaltıyor. Fakat ilk çıktığında kendisine gelen hasarların yüzde seksenini azaltıyordu. Ve bu tamı tamına altı saniye sürüyordu. Ultisi bittikten sonra diğer ultiyi doldurması da çok hızlı oluyordu. Yani oyunda bildiğiniz ölümsüz bir karakter vardı. Brawl Stars bunu gördü ve oyunda çok acil bir toplantı yaptı. Ve bu toplantının sonucunda nerf getirdiler arkadaşlar Rosa'ya. Nerf'in ne olduğunu bilmeyenler varsa nerf oyundaki bir karakterin güçlerinin düşürülmesi. Aynı zamanda Rosa'yı dengeleme değişikliğiyle beraber eğitim alanının görüntüsü değiştirildi arkadaşlar. Ve artık oyundaki en yüksek kupalı oyuncuların maçlarını Brawl T V'den izleyebiliyordunuz. Böyle bir güncelleme de getirildi. Ve Mayıs iki bin on dokuzda Bibi eklendi arkadaşlar. Bibi ile beraber oyuna yeni batıcı karakter daha ekleniyordu ve çoğunuzun tahmin ettiği gibi bu karakter Tick arkadaşlar. Aynı zamanda Tara'nın remodeli geldi. Yani Tara eski görüntüsünden yeni görüntüsüne geçti. Ve oyuna çok daha garip bir şey oldu çünkü ikinci yıldız güçleri eklendi. Tick'ten sonra ikinci yıldız güçleri de oyuna geldi. Ve iki bin on dokuzun Ağustos ayına kadar oyunda sadece yirmi rütbe vardı. En yüksek rütbe yirminci rütbeydi arkadaşlar. Fakat Ağustos iki bin on dokuzda on beş rütbe daha getirdiler. Yani bildiğiniz otuz beş rütbeye kadar yolunuz vardı artık. Aynı zamanda Piper'ın görüntüsü değiştirildi. Ve oyunun en bozuk karakterlerinden bir tanesi daha olan sekiz bit eklendi. Peki sekiz bit nasıl bozuk olabilir diye soracaksınız. Çünkü sekiz bitin ikinci yıldız gücü sekiz bit öldüğünde sekiz bitin tekrar doğmasını sağlayan bildiğiniz ölümsüzlük tarzı bir şeydi. Fakat her öldüğünüzde bir kere kullanabiliyordunuz. Ama yine de çok bozuktu arkadaşlar. Acayip bozuk bir şeydi. Brawl Stars baktı bununla baş edemiyor. Buna birazcık nerf getirdi ilk başta. Baktı bununla baş edemiyor. Gitti bunu başka bir yıldız gücüyle değiştirdi. Yani artık sekiz bit öldüğünde tekrar doğamıyordu. sekiz bit öldüğünde tekrar doğanları hatırlayanlar varsa yorumlarda belirsin bu arada. Bayağı eski bir şey çünkü. Ve iki bin on dokuz Eylül ayı oyuna dördüncü efsanevi eklendi. İsmi de Sandy arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. El Primo'nun görüntüsü değiştirildi aynı zamanda Sandy güncellemesiyle beraber. Ve oyuna iki tane daha oyun modu eklendi. Yalnız Yıldız ve Takedown modu arkadaşlar. Bunlar şu an oyunda yok fakat bunların bir benzeri oyunda var.
Ve iki bin on dokuz Ekim ayında oyuna Güç Ligi eklendi arkadaşlar. Bildiğiniz şimdiki Güç Ligi'nin bir benzeri. Aynı zamanda Ekim ayında Frank'in görüntüsü değiştirildi ve oyuna yeni bir oyun modu eklendi. Çift hesaplaşmada mezarlık oyun modu, yani durmadan canınızın düştüğü bir tane oyun modu eklendi. Fakat bu sadece Cadılar Bayramı güncellemesi içindi arkadaşlar. Bunu geri kaldırdılar zaten. Ama ilk olarak burada duyuruldu bu. Ve iki bin on dokuz Kasım ayında oyunun en büyük işbirliklerinden bir tanesi oldu arkadaşlar ve oyuna El Brown ve arkadaşlarının kostümleri eklendi. Yani bildiğiniz El Primo El Brown'a dönüşüyordu. Bildiğiniz ayıcık oluyordu. iki bin on dokuzun Kasım ayında iki tane daha karakter eklendi. Bunlardan bir tanesi Bea, diğeri ise Max. Aynı zamanda oyunda kısıtlı zamanda gelen bir tane daha oyun modu da eklendi. Hediye çalmacı oyun modu. Bildiğiniz hediye alıyordunuz, kendi üstünüze geri getiriyordunuz. Şimdi iki bin yirmiye gidelim. Oyuna mister P eklendi arkadaşlar ve oyunda sıcak bölge diye bir oyun modu geldi. Bunlar çok büyük değişikliklerdi biliyorsunuz. Ve Mart iki bin yirmi. Oyunun en büyük güncellemelerinden bir tanesi yaşandı. Oyuna aksesuarlar getirildi arkadaşlar. Önceden sadece yıldız gücü vardı, artık oyunda aksesuarlar da geldi. Artık oyunda yeni stratejiler vardı. Oyundaki oyun birazcık daha zorlaşmıştı. Her şey zorlaşmıştı. Aynı zamanda bu dönemde biletler oyundan kaldırıldı. Biletleri ise robot kesme gibi oyun modunda kullanıyordunuz. Artık bunları sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Biletler bu dönemde oyundan kaldırıldı. Ayrıca Mayıs iki bin yirmide oyun tarihinin neredeyse en büyük işbirliklerinden bir tanesi yaşandı. Bir futbol takımı olan P S G ile Brawl Stars bir işbirliğine gitti ve Brawl Stars'a P S G formalı kostümler geldi. Aynı zamanda Haziran ayında arkadaşlar ilk brawl pass tanıtıldı. Tara'nın Pazarı. Bu brawl pass güncellemesinde sıcak bölge için oyunun üzerine yeniden çalışıldı ve oyuna Gale eklendi biliyorsunuz. Ve ikinci brawl pass sezonu, ikinci brawl pass sezonuna Surge eklendi ve Süper Şehir Saldırısı diye iğrenç bir oyun modu eklendi. O zamanlar için çok güzeldi. Bildiğiniz Godzilla ile savaşıyordunuz arkadaşlar. Bildiğiniz Godzilla'yı kesmeye çalışıyordunuz. Surge alıyordunuz, Max alıyordunuz. En güzel işe yarayan karakterler bunlardı çünkü. Aynı zamanda ikinci brawl pass ile beraber ikinci aksesuarlar oyuna eklendi. Artık tek bir aksesuar değil, ikinci aksesuar da çıkartabiliyordunuz. Ve Crow arkadaşlar görünüm değiştirilmesi kazandı. Ve üçüncü brawl pass sezonu belki de en kötü brawl pass sezonu. Çoğu oyuncu bunu beğenmiyor çünkü üçüncü brawl pass sezonunda Colette eklendi. Colette daha girip Tick'i bile öldüremiyordu arkadaşlar. Colette ilk çıktığında çok güçsüzdü. Sonradan birazcık bunu buffladılar tabi. iki bin yirmi Eylül ayı. Çoğu Brawl Stars detay videosu için en güzel aylardan bir tanesi. Çünkü oyuna Star Park eklendi. Ve Brawl Stars'ın hikayesi aslında tam olarak burada doğmuş oldu. iki bin yirmi Ekim ayında ise oyuna beşinci efsanevi karakter Amber getirildi arkadaşlar. Bildiğiniz ateş püskürten manyağın teki bir karakter. Ayrıca ikinci aksesuarlardan bahsetmiştim size fakat ikinci aksesuarlar sadece on tane karakterde falan vardı. Amber güncellemesiyle beraber bu aksesuarlar daha fazla karaktere verildi. Kasım ayında oyuna harita oluşturucu getirildi. İlk başlarda harita oluşturucudaki haritalardan kupa kasabiliyordunuz fakat sonradan Supercell bunu kaldırdı. Çünkü oyuncular bu işin suyunu çıkartmıştı arkadaşlar. Ve iki bin yirmi Kasım ayı oyunun ilk bedava verilen karakteri tanıtıldı. Bu iğrenç bir karakterdi çoğu kişi için ve halen iğrenç bir karakter. Oyunun en toksik karakteri. Ellerine oje sürüyor, saçları siyah ve emo bir karakter. Karşınızda Edgar arkadaşlar. Edgar oyuna ilk eklendiğinde oyun çökmüştü hatta. Çünkü bütün oyuncular Edgar'ı almak için yarıştı. Fakat Edgar zaten size bedava veriliyordu. Edgar'la beraber Byron da oyuna eklendi bu arada. Fakat Byron'ı bedava vermediler. Edgar'ı bedava verdiler. Ve iki bin yirmi birin başlarında Albay Ruffs oyuna eklendi arkadaşlar. Brawl Stars'ın hikayesini birazcık uzaya taşımaya başladılar bu şekilde. Ve arkadaşlar Mart iki bin yirmi birde hani yıldız puanı topladığınız bir tane oyun modu vardı ya iki bin on sekizlerde eklenen.
Bu oyun modunu aldılar, Güç Ligi yaptılar. Zaten önceki ismi de Güç Ligi'ydi fakat biz bunu fark etmedik. Türkçe'deki de Güç Ligi oldu. Türkçe'de önceki ismi Güç Oyunu tarzı bir şeydi. Bunu Güç Ligi yaptılar. Nisan ayında ise oyuna Belle'yi getirdiler ve Squeak'i getirdiler. Squeak oyunun tarihiyle birazcık bağlantılı. Biliyorsunuz Albay Ruffs'ın sümüğünden çıkıyordu Squeak. Daha doğrusu salyasından oluşan bir tane karakter. O yüzden Squeak oyuna geldi. Çünkü Albay Ruffs hemen biraz önce eklenmişti biliyorsunuz. Oyundan kaldırılan bir tane oyun modu vardı arkadaşlar. Takedown diye bir tane robot vardı. Robot sizi kovalıyordu. Robotu öldürüp puan kasmaya çalışıyordunuz. Kupa kazanmaya çalışıyordunuz. Bu oyun modu gitti. Onun yerine Knockout modu geldi. Ve Haziran iki bin yirmi birde yaz ayının gelmesiyle beraber Brawl Stars yaz ayının en büyük güncellemelerinden bir tanesini tanıttı. Karşınızda Buzz ve Griff geldi arkadaşlar. Artık bütün karakterlerin ikinci aksesuara erişimi de vardı bu güncellemeyle birlikte. Daha bu zamana kadar bile ikinci aksesuarların hepsinin erişimi yoktu. Aynı zamanda Haziran iki bin birde voleybol tarzı oyun modları getirildi. Yeni yeni oyun modu da eklediler. iki bin yirmi bir Ağustos aylarında ise oyuna Ash eklendi arkadaşlar. Bildiğiniz çöp tenekesi karakter bu eklendi. Fakat güçlü bir karakter. Şimdi hakkını yememek lazım. Bundan sonra ise Ekim ayına gidiyoruz. Ekim ayında ise arkadaşlar altıncı efsanevi karakter dile kolay. altıncı efsanevi karakterimiz ise Meg arkadaşlar. Oyuna Meg eklendi. Aynı zamanda Ekim ayında yeni bir karakter daha tanıtıldı. Karakterimizin ismi Lola arkadaşlar. Lola'nın gelmesiyle beraber Jessie'nin de görüntüsü değiştirildi. Ve oyuna kulüp ligi getirildi ve kulüplere en büyük bir değişiklik yaşandı arkadaşlar. Artık kulüpler yüz kişi değil maksimum otuz kişi olabilecekti. Şimdi ise iki bin yirmi ikiye gidiyoruz. iki bin yirmi ikiye gittikçe günümüze yaklaşıyoruz ve birazcık daha siz bu tarihleri bileceksiniz. iki bin yirmi ikinin Mart ayında Eevee geldi arkadaşlar. Eevee oyun için çok önemli bir şeydi çünkü Eevee bildiğiniz gibi suyun üzerine gidebilen bir tane karakter. Yeni mekanikler, yeni stratejiler, her şey oyunda yeni yeni geliyordu. Ve artık oyunda sizin özgürlüğünüzü artıran bir şey daha yaşandı. iki bin yirmi iki Mart ayından önce arkadaşlar size gelen güç puanlarını sadece belli karakterler için kullanabiliyordunuz. Yani ne bileyim El Primo için güç puanı çıktıysa sadece El Primo'yu kullanabiliyordunuz. Fakat bu güncellemeyle beraber güç puanlarını istediğiniz karakteri kullanabiliyordunuz. Yani özgürlüğünüz birazcık daha arttı ve istediğiniz karakteri kendiniz yükseltebiliyordunuz. Ve Nisan-Mayıs iki bin yirmi iki yılında ise oyuna Janet ve Bonnie eklendi. Janet ve Bonnie de arkadaşlar Stu'nun güncellemesiyle beraber oyuna gelmiş bir üçlü arkadaşlar aslında. Çünkü Stu bildiğiniz gibi garip garip akrobatik hareketler yapıyor. Ayrıca oyuna spreyler de eklendi arkadaşlar bu güncellemelerde. Haziran iki bin yirmi ikide ise oyuna Otis geldi arkadaşlar. Bildiğiniz ahtapot karakterimiz geldi. Ve oyuna birkaç tane yeni oyun modu eklendi. Bunlar tam olarak oyun modu sayılmaz ama belli bir oyun modunda rastgele oynamanızı sağlayan üç kişi girebildiğiniz takım oyun modları. Biliyorsunuz şimdi bile var bunlar zaten. Aynı zamanda Penny'nin görüntüsü değiştirildi. iki bin yirmi iki Eylül ayında ise oyuna Sam eklendi arkadaşlar. Gus'u da Sam'in yanında birlikte eklediler. Kuşatma modu oyundan kaldırıldı. Yani robotları alıyordunuz, robotunuzu savunuyordunuz. Karşı tarafın robotunu indirmeye çalışıyordunuz. Bu oyun modu oyundan kaldırıldı arkadaşlar. iki bin yirmi iki Ekim ayında ise oyuna Buster eklendi. Buster'ın eklenmesiyle beraber aksesuarlar bir değişiklik de kazandı. Çünkü artık aksesuarları her zaman altın veya elmas karşılığında satın alabiliyordunuz. Önceden bu yoktu. Sadece kutulardan çıkartmanız gerekiyordu. Ve Güç Ligi'nde artık kötü oynayan takım arkadaşlarınızı şikayet etme özelliği ilk defa Burada getirildi. Ve Kasım iki bin yirmi iki. Oyuna Candyland güncellemesi getirildi ve oyuna Mandy ile Gray eklendi arkadaşlar. Aynı zamanda yeni bir efsanevi Chester'ı da bu dönemde eklediler. Ve üzücü bir güncelleme. Güncellemede kutular da kaldırılmıştı. Kutuların kaldırılması iyi mi oldu? Çünkü ben Brawl Stars neden popüler diye bir tane videomda bunu söylemiştim. Hemen yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi üçe gidelim. iki bin yirmi üçün Mart ayında oyuna R T eklendi arkadaşlar. Bir de Willow'ı getirdiler. R T ve Willow Star Park'tan gelen karakterler. R T ve Willow'ın eklenmesinden iki ay sonra ise Hank ve Macy eklendi. Aynı zamanda oyuna mücevher sistemi getirildi. Ve iki bin yirmi üçün sonlarına doğru ise oyunda takımlaşmayı azaltmak için yeni bir güncelleme daha getirdiler. Karşınızda yeni oyun modu kupa hırsızlığı. Bu oyun modunda takım olmanın bir mantığı yok. Çünkü zaten amacınız kupa kazanmak. Herkes eksi iki yiyecek, kupa kazanıp kaçmaya çalışıyordunuz. O yüzden bu da çok güzel bir güncelleme oldu Brawl Stars için. Şimdi bu videoda çoğu şeyi atlamış olabilirim. Fakat zaten bu bir özet. Bu videoda bayağı bir emek var. Hani bayağı bir emek var. Brawl Stars'ın wiki sayfasında okunmuş saatlerce yazı var arkadaşlar. O yüzden beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atabilirsiniz. Like cidden güzel oluyor. Sizi seviyorum ve garip bir şey daha gösterme zamanı geldi. Karşınızda badem sütü arkadaşlar. Böyle badem. Süt ama bademden yapılıyor. Yani süt değil aslında bu. Bitkisel bir şey. Hani badem ama tadı güzel. Türkiye'de de var zaten biliyorsunuz. Şöyle bir şey. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bye bye.